C H P Yüreğir İlçe Gençlik Kolları Başkanı Eren Yıldırım'ın tutuklanmasını Yüreğir İlçe Başkanı Bülent Öğrü ile konuşacağız. Hoş geldiniz Bülent Bey.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi bu yeni karara dair yorumlarınızı soracağım ama öncelikle bize bir olayın nasıl gerçekleştiğinizi kısaca anlatmanızı isteyelim.
Tabii ki efendim. Bizi bütün izleyenler öncelikle saygıyla selamlıyorum ben. Efendim, dört gün önce Eren kardeşimiz iftar saatinden sonra ailesiyle birlikte yürüyüşe çıkıyorlar. Yüreğir Kaymakamlığı'nın önünde, çünkü evleri Yüreğir Kaymakamlığı'na yakın bir yerde. Orada soğan, patates, buna benzer malzemelerin tırlara indirilip bindirildiğini görüyorlar. Arkadaşımız da bunların ne olduğunu hem bir partili, hem gençlik kolu başkanı, hem bir vatandaş olarak soruyor. Ee, daha sonra orada da daha sonra kendisinin koruma polisini olduğunu öğrendiğimiz birisinin buradan uzaklaşmaları gerektiğini, size ne gibisine ifade kullandığını gör, söyledi arkadaşımız. O esnada da ya ben merak ettim, ben işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe gençlik kolu başkanıyım e, demesi üzerine sanki o Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylemi üzerine e, bir tepki anlamında e, silahını çekiyor ve on yedi yaşındaki e, genç kardeşinin karnına doğru silahı doğrultuyor. E, orada da tabii siz de biliyorsunuz, onun yanında annesi babası var. Yani anne e, duygularıyla, baba duygularıyla siz ne yapıyorsunuz anlamında e, yani onlara bir cevap verirken beraber bu defa silahı havaya kaldırıyor. Onun öncesinde karnına doğru silahı tutarken ben buranın kaymakamıyım e, uslubuyla hareket ediyor. Oysa kendisi oranın kaymakamı değildi yani. Olay bununla başlıyor ve karakola sevk ediyorlar. Bizim de haberimiz oluyor. Karakola gidiyoruz. Karakolda da ifadeleri alınıyor. Ancak karakollara gitmeden önce Eren kardeşimiz yüz elli beşi arıyor. Polis imdatı. Burada birinin ailesine silah çektiğini, bundan şikayetçi olduğunu ifade ediyor. Ancak karakolda sadece Eren ve ailesinin ifadeleri alınıyor. Sabaha kadar onları orada tutuyorlar. Sabah da mahkemeye çıkarılıyor. E, savcılık da orada annesinin, babasının ve kardeşinin e, salı verilmesini, ancak Eren'in de e, tutuklu, e, tutuklanmasıyla yönelik mahkemeye sevk ediyor.
Hı hı.
Mahkemeye de çıkıyor. Mahkeme dosyayı inceliyor. Dosyada da işte e, çalışana mukavemetten, efendim orada e, bu çalışmalara engel olmaktan e, kendisine tutuksuz yargılanmasıyla ilgili karar çıkıyor.
Yani tutuksuz yargılanmak üzere kendisini salıveriyorlar.
Hı hı.
Ancak o salıvermeden birkaç saat sonra emin olun sanki bütün A K P'nin başta AK Parti'nin il başkanı olmak üzere bir siyasi linç girişiminde bulunmaya başladılar. dört beş kişilik, altı kişilik bir grubun kaymakamlığın önünde Vefa Çalışma grubuna saldırdığını, çalışmalarına engel olduğunu hep bir ağızdan eski bakanlar, yeni bakanlar tamamı sanki hepsi bir ellerine metin verilmiş gibi aynı üslupla böyle bir şeyin olduğunu söylüyorlar. Ve aradan bir iki saat geçtikten sonra da işte biz bunların, bu saldırganların Cumhuriyet Halk Partisi, Adana Cumhuriyet Halk Partisi Yüreğir İlçe Örgütü Gençlik Kolu Başkanı'ndan e, kaynaklandığını, bunların yaptığını söylemeye başladılar. Ve zaten daha sonraki ilerleyen saatlerde de e, Cumhurbaşkanı orada işte Yüreğir'de Vefa grubuna çalışmaya engel olan bir grubun, güruhun e, bu işlerde teşebbüs ettiğini söylemesi üzerine emin olun ki o söylemden hemen sonra hemen sonra bütün Adana altının üstüne geldi. Bütün emniyet teşkilatı, bütün hakimler, savcılar sanki bir teröristi arar gibi Eren Yıldırım'ı Adana'da aramaya başladılar. Orada nöbetçi, e, hakim, savcı kimler varsa hiç bir muhatap bulamaz iken biz orada belki sorumluluklarında değildi, belki vardı, onu hukukçularımız daha iyi biliyor. E, Eren'in yakalanmasına karar veriliyor.
Hı hı.
Eren'in yakalanmasıyla ilgili karar çıkınca ilçe örgütlerinin etrafında polisler gezmeye başladı. İl örgütlerinin etrafında polisler gezmeye başladı. Polis teşkilatından beni aramaya başladılar. İşte Eren'in annesini, babasını aramaya başladılar. Eren'in arandığı anda, yani bize haber geldiği andan üç saat önce Eren kardeşimizle bizim aynı gün Yüreğir ilçesinde maske ve bayrak dağıtımı yapıyorduk beraber. Hala da bu çalışmalarımıza katkıda bulunuyordu kendisi. Daha sonra başka bir etkinlik.
Bülent Bey, peki e, şimdi partinizden yoğun tepkiler de var.
Efendim.
E, faşizan bir uygulama olarak değerlendiriyorlar.
Evet.
Siz nasıl yorumluyorsunuz tekrar verilen bu kararı, tutuklama kararını?
Evet. Şimdi bir, bir tutuksuz yargılanma kararı çıktı. Buna saygı duyduk biz. Ancak bu, bunun dışı, bundan hemen sonra A K P'nin il başkanının böyle sert davranışları, işte ergen şımarık davranışlarıyla sürekli partiye hakaret etmesi, arkasına kendinin yanına işte bizim medyada da gördük bunu, herkes de gördü işte Jülide Hanım'ın, işte Ömer Çelik Beyefendi'nin bunların bu konu üzerine sürekli yorum yapmaları ve bu konuyu da ben tahmin ediyorum ki bundan Cumhurbaşkanı da bilgisi yoktur bu ayrıntılarla ilgili. Cumhurbaşkanı sanki Vefa ekibine bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, buna engel olduğunu ona ifade etmiş olmalılar ki Cumhurbaşkanı çok sert bir üslupla, her zamanki yaptıkları sert üsluplarıyla e, bunun böyle olduğunu söylediler. Peki neden bu Cumhurbaşkanı'nın bu kararından, bu söyleminden hemen sonra Cumhuriyet Savcıları, işte adliyedeki diğer görevliler harekete geçti? Bunun artık bir izahı olmalı. Tabii ki bu bir e, siyasi baskı. Yani adliyenin, adaletin üzerine uygulanmış bir siyasi baskı.
Hı hı.
Bir iki gün önce, bir gün önce adliye çıktığı andaki dosyanın içeriğiyle bir gün sonraki adliyede çıktığı dosyanın içeriğiyle alakalı hiçbir fark yok arada yani.
Hı hı.
Aynı kurum bir gün önce tutuksuz yargılanmasına karar veriyor. Bir gün sonra da tutuklu yargılanmasına karar veriyor. Yani bunun sizce bir izahı nedir? Yani tamamen bir siyasi linçtir.
Hı hı.
Tabii ki bir faşizan tutumudur bunlar. Yani bir de bir daha başka bir şey söyleyeyim ben size. Karakolda ben o gün gece sabaha kadar oradaydım. Şimdi bize söylenen şu oldu. Ya orada kendisini kaymakam diye tanıtan kişi aslında kaymakam değil. Orada kaymakamın koruma polisiymiş. Orada silahı çekiyor. Emin olun ortada bir şey yok. Silahı çekiyor. Şimdi silahı çekince ilerleyen saatlerde Eren'in karakolu alınmasıyla beraber bütün gençler, bütün partililer bunu duyunca karakola akın ediyorlar. Karakolun önü bir yığın insanla doluyor. O, onların da böyle bir tepki olacağını düşünemedi herhalde. Ya dediler ki acaba hani bir sulh olsun, belki biz de hani biraz daha insani yaklaştık. Dedi ki oradaki memur arkadaşımız belki biraz heyecana gelmiştir, silah çekmiştir. Ee, yanlış bir şey. Çünkü siz de biliyorsunuz yakın zamanda bir e, Suriyeli genci silahla öldürdüler, katlettiler.
Evet.
Bu bilerek oldu veya bilmeyerek oldu. Ve nitekim o silah çekildiğinde de, o silah çekildiğinde de orada siz de bir annesiniz belki, o çocuğunuza karşı silahın duruşuyla ilgili annesi de diyor benim aklıma o günkü olaylar da geldi diyor. Acaba silahı sıkar mıydı, bilerek bilmeyerek vurur muydu diye. Şimdi o gün karakolda yine biz insani davrandık. Dedik ki ya şikayet edeceğiz ama hani o bir taraftan da şikayet gelmezse biz de şikayet etmeyelim mi gibi.
Sanıyorum bir teknik sorunumuz var. Arkadaşlarım e, çözebilirlerse uyarsınlar beni.
Var. Evet. Oradaki emniyet e, geliyor mu sesim efendim?
Evet, şimdi duyabiliyoruz. Biraz önce kesildi.
Alo, geliyor mu sesim? Evet. Pardon.
E, buyurun lütfen tekrar.
Evet. Oradaki emniyet müdürlüğünden bize hani bir sulh olursa siz de şikayet olmazsınız, biz de olmazsak öyle bir şey olur mu dediler.
Hı hı.
Biz de olur dedik. Yani niye olmasın? Yani olabilir. Yani insan bir anlık şey yapabilir, yanlış yapabilir.
O arada işte sizin tweetleriniz var, işte gençlerin paylaştığı sosyal medyada paylaşımlar var. Bunlar çok yayılırsa hani biz de bir uzlaşı yapamayız gibi bir sonuç çıktı ortaya.
Evet.
Öyle olunca da e, biz de e, o tweetleri, sosyal medyadaki paylaşımları hep kaldırdık. Ertesi sabahta işte tutuksuz yargılanmak üzere e, mahkemeden böyle bir karar çıkınca biz de oradan ayrıldık. Ama sonrasında emin olun ki başta il başkanı, A K P'nin il başkanı, arkasına diğer eski yeni bakanlar tamamı bu konunun üzerinde durdular.
Hı hı.
Ve sanki bunun gençlik kolu başkanı olmadığını biliyorlarmış gibi beş altı kişilik bir grup saldırdı deniyor. Bir saat sonra da bu grubun Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kolu başkanı olduğu söyleniyor.
Peki.
Yani evet.
Ee, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Takipçisi olacağız biz de.
Ben ben bir şey daha eğer müsaade ederseniz, e, Eren kardeşimiz, biliyorsunuz Vefa grubu var bizim Adana'da, Türkiye genelinde.
Buyurun tabii.
E, bizim Büyükşehir Belediye'mizde derman grubu var. Bu genç kardeşimiz bizim hem Vefa grubunda hem derman grubunda bu hastalık çıktığından bugüne kadar sürekli çalışmalar yaptı. Bakın sokaklarda dezenfekte işleri yaptı.
Hı hı.
E, efendim koli dağıtımında bulundu. Efendim bunun dışında tarlasında mahsulünü satamayan çiftçilerin onlardan izin alarak onların tarlada e, marullarını buna benzer e, şeylerini toplayıp fakir fukaraya dağıttı. Yani bizim amacımız bu koronanın olduğu bir dönemde e, fayda sağlamak idi.
Hı hı.
Aksine onlar da bizim sanki bu Vefa ekibine bir şey, e, bir engel oluyormuşuz gibi bir sonuç yaratmaya çalıştılar. Bunlar çok yanlış düşünceler. Tamamen bir siyasi linç girişimidir bunlar.
Hı hı.
Ama bizim genel başkanımız başta olmak üzere il örgütümüz, belediye başkanlarımız, avukatlarımız hepsi bu konunun üzerine duruyor. Bizi de kimse bu konuda yıldıramayacak. İnşallah en yakın zamanda Eren kardeşimiz de oradan sağ salim çıkacak efendim.
Peki. Teşekkür ediyoruz tekrar yorumlarınızı paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.